Evet, e, her şeyden önce Profesör Doktor Sayın Engin Çetin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra Söz ailesinde, Söz T V'de, Söz Gazetesi'nde ve Söz e, internetteki Söz Gazetesi'nde fikirlerini okuyacaksınız. Niye e, Engin Hoca bizim için çok önemli? Çünkü herkesin Türk ve Türkçülük üzerine ahkam kesiyor, herkes bir şeyler söylüyor dil meselesinde falan filan. Biz de dedik ki ya bu iş böyle olmayacak, sokağa bırakmayalım bu işi, kaynağından bilgi alalım. İzleyicilerimizi kaynağından e, bilgilendirelim dedik. Engin Çetin hocamıza teklif ettik. O da sağ olsun bir hoşgörüyle kabul etti. Bunu bir medyatik programdan ziyade bir görev olarak ben de öyle kabul ediyorum. Engin hocam da öyle kabul ediyor. Efendim, Engin Çetin kimdir? bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz lisans eğitimi yapmıştır. Çukurova Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümündedir. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yıllarında yüksek lisans yapmıştır. Çukurova Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'ndadır. iki bin iki iki bin sekiz yılları Engin hocamızın doktora dönemidir. Çukurova Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nda görev yapmıştır. Tekrar Çukurova Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü, işte burası çok önemli, Eski Türk Dili Anabilim Dalı'nda görev yapmıştır. iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında yardımcı doçent doktor unvanını almıştır. iki bin on üç iki bin on dokuz yıllarında doçent doktor unvanıyla çalışmıştır. iki bin on dokuz yılından bugüne kadar da aynı bölümde profesör olarak görev yapmaktadır. Tekrar ediyorum, bizim burada asıl vurgulayacağımız konu Türkiye'deki Türkiye Türkleri yaşayan, Türkçesi yurt dışında yaşayan, Türkiye dışında yaşayan Türklerin Türk Anadolu Türkçesiyle dil bağlantıları, ama asıl e, vurgulamak istediğimiz eski Türk dilinin bugüne yansımaları değil mi hocam? Evet, e, Altın Yarık diye bir kitap var. Altın Yarık çok önemli bir kitap. Bunu e, Engin hocamızın yazdığı kitap var. Ben pek anlamadım, karıştırdım, karıştırdım. Çok fazla bilimsel bir kitap bu.
Evet, evet.
Hatta bir de sistemim var, onu da söyleyeyim. Keşke bunun altına günümüz Türkçesini de yazılsaydı diyecektim.
Evet. Günümüz Türkçesi var ama ar- arka tarafta. Arka tarafta.
Öyle mi?
Evet, çeviri kısmında iki ikisi de Altın Yarık.
Altın Yarık bu. Şimdi sevgili hocam, öyle mi?
Evet.
Altın Yarık'ı bir anlat bakalım hocam, öyle başlayalım.
Evet, şimdi e, efendim e, Altın Yarık onuncu yüzyıldan kalma, Uygurlardan kalma bir eser. Budist Uygurlardan kalma bir eser. E, biliyorsunuz e, Göktürk Devleti'nden sonra E, Türkleri bir araya getiren Uygur Devleti e, Manihaizmi, Budizmi kabul etmiş. E, Budizmin kabulünden sonra da çok sayıda eser, Budist eser e, Uygurca'ya, Türkçe'ye kazandırılmış. Bu arada Altunyaruk da en önemli eserlerden altın ışık demek. E, evet, yaruk ışık demek.
Yarık ışık oluyor yani.
Yarın sözcüğü de buradan geliyor, günümüzdeki yarın sözcüğü de aynı kökene dayanıyor. E, altın ışık neyi anlatıyor? Aydınlanmayı anlatıyor. Budizmin e, temel kitabı diyebiliriz. Hatta e, uzun bir adı var, onu söyleyip e, izleyicilerimizi sıkmak istemem ama e, öğretilerin hükümdarı, yani tüm kitapların en üstünde bu kitap var.
Hmm.
E, Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim neyse bir Budist için de Altunyaruk o oluyor.
Anlıyorum.
Altunyaruk e, on cilt olarak çevrilmiş Uygurca'ya. Çok geniş kapsamlı bir eser. yetmiş dört bin civarında söz varlığı içeriyor. yetmiş dört bin kelime içeriyor.
on ciltlik bir eser.
O on ciltlik bir eser tabii o dönemde e, tomarlar halinde saklanmış. E, Budistler Hristiyanlığın, e, Hristiyanların etkisiyle e, kovuşturmaya uğrayınca, idam edilmeler, sürülmeler başlayınca e, Budistler tapınaklara, mağaralara saklanmaya çalışmışlar ve bu eserleri de mağaraların bilinmeyen odalarına saklamışlar. Yıllar yıllar sonra bin dokuz yüzlerin başında bu eserler ortaya çıkıyor.
Hemen hemen dokuz yüz yıl, bin yıla yakın yani.
Tabii bin yıla yakın e, gizlenmiş, saklanmış bu eserler. O yüzden şu e, kitabın e, ön kısmında da bir yazma parçası vardır.
Hı hı.
Böceklerin yediği, nemme maruz kalan kısımlar yıpranmışlar. Ama büyük ölçüde sağlam olarak gelebilmiş. E, bir kısmı Saint Petersburg'da korunuyor, Rusya'da, e, kütüphanede. Bir kısmı da Berlin e, Bilimler Akademisi'nde korunuyor bugün. İki büyük yazması var.
Bizde yok.
Bizde yok tabii ki. bin dokuz yüzlerin başında hem Almanlar hem Ruslar e, Çin'e, Doğu Türkistan'a seferler düzenlemiş ve burada ortaya çıkan eserleri ülkelerine götürmüşler. E, bu eserler bugün oralarda kullanım, e, koruma altında. Altunyaruk yazmaları Almanya'dakiler iki dünya savaşı görmüş. E, savaş çıktığında e, madenlere indirilmiş, oralarda saklanmış. Savaş sonrasında yeniden Bilimler Akademisi'nin e, odalarına getirilerek orada koruma altına alınmış. E, ben eserlerimde e, bu Altunyaruk'un on ciltlik Altunyaruk'un iki cildini ben çalıştım. E, Çince'den Uygurca'ya çevrilmiş e, bir eser bu. Çince ile karşılaştırmalı olarak hazırladım. Yani Uygurca satırın karşısında Çince karşılığı da var. Çince'de nasıldı, Uygurca'ya nasıl aktarıldı onu da inceleme fırsatı buldum böylece. E, bunu yaparken hem Petersburg nüshasını hem Berlin nüshalarını karşılaştırma fırsatı buldum. E, dolayısıyla e, tam anlamıyla e, güzel bir eser ortaya çıktı diyebilirim. Bir proje kapsamında aslında bu eser on ciltlik bir eser ama çoğu Türkiye'de yapıldı. Yani e, efendim e, Dördüncü kitap, e, beşinci kitap bir doktora tezi olarak e, yapıldı ama henüz yayımlanmadı. Altıncı kitap yine Türk Dil Kurumu tarafından yayımlandı. Yedinci, sekizinci kitaplar Türk Dil Kurumu tarafından yayımlandı. Dokuzuncu kitap e, özel bir yayın evi tarafından yayımlandı. Onuncu kitap da Türk Dil Kurumu tarafından yayımlandı. Onuncu cilt, yani kitap dediğim cilt. Tamamı Türkiye'de e, meslektaşlarımız tarafından büyük ölçüde, tamamı demeyeyim, yapıldı. Dolayısıyla eski Türk dili araştırmalarının merkezi bugün Türkiye'dir diyebiliriz. Her ne kadar eserler e, Petersburg'da, Almanya'da ya da başka Avrupa ülkelerinde bulunsa da, Çin'de bulunsa da e, merkez artık Türkiye'dir.
Bu Uygur alfabesiyle yazılmış, Uygur diliyle yazılmış.
Evet, Uygur alfabe, evet, Uygur alfabesi ve Uygur diliyle yazılmış bir eser. Çok önemli bir eser.
Peki niye Türkler bunu tercüme etme gereği hissetmişler?
E, Budizmi öğrenmek istiyorlar. E, nasıl öğrenebiliriz? Budizmin kitabından öğrenebiliriz. E, ikincisi, Budizmin yayılmasını istiyorlar. Nasıl öğrenebiliriz? Yayabiliriz. Öğreneceğiz ki yayacağız. Yayılması için çaba sarf edeceğiz. Dönemin zenginleri, dönemin inançlı, Budizme inanan zenginler desteklemiş zaten. Yani parayla bunları yazdır, çevirtmişler, yazdırmışlar ve yayılmasını sağlamışlar diyelim. Böylece günümüze kadar gelmiş. Tüm dinlerde aynı şey geçerli aslında. Yani Türkler Müslüman olduklarında da ilk önce Kur'an'ı çeviriyorlar. E, elimizde önümüzdeki haftaların programında onu da söz konusu edeceğiz.
Pardon, burası çok önemli.
E, <laughs> evet.
Hani birileri, birileri diyorlar ya Mustafa Kemal işte kafirdir, tağuttur, şudur budur, niye? İşte Kur'an'ı Türkçe'ye çevirdi, anlaşılmasını zorlaştırdı falan filan diyorlar ama işin aslı öyle değil.
Evet, Türkler on birinci yüzyılda da Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmişlerdi.
Evet.
Hem de çok güzel bir Türkçe'ye, yani saf bir Türkçe'ye çevirmişlerdi.
Evet, bu girizgah faslını teşekkür ediyoruz hocaya.
<laughs> Estağfurullah.
Merak edin, diğer konularda bunları kademe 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 size anlatacağız.
Evet, evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.